Onun maksatı selam vermek değil, beni öldürmekmiş. Benim onunla hiç ilgim alakam yok. Herkes insanca dursun. 2 gün önce hayvanlarımla araziden gelirken yolumu kesti. Selam verdi. Ben de yoluma devam ediyorum. Seninle işim yok dedim. Senin ağzına yapacağım diyerekten doğrudan benim üzerime yürüyüp sopayı indirdi. Vurdu vurdu beni yıktı, altına aldı, boğazımı boğazlayıp seni öldüreceğim dedi. Ben zorlukla altından kurtulup evimi kanlar içinde zor buldum. Geçen seneki olayların yüzünden dövdü.
Mahkemelik mi olmuştu?
Geçen sene mahkememiz devam ediyor. Onun devamını getirdi bana. Geçen yılda oğlu kapımda darp görüp yine aynı olayları yaşadım. Onun devamını da annesi getirdi yine tekrar. Hayvanlardan dolayı. Hayvanları, hayvancılığı bilinçli yapmadıklarından, köyün kurallarına uymadıklarından dolayı bu hale geldi. Bilerek ya, hayvan üstüne hayvan salıyorlar, yolda hayvanı bekletiyorlar, senin kapıdan hayvanı çıkarmamana müsaade etmiyorlar. Akşam saatlerinde senin kapının önünde hayvanını bekletiyor. Köyde de bir kural var.
Bunları bilerek mi yapıyor?
Bilinçli yapıyor, tersine yapıyor. Bilinçli yapmamış olsa mutlaka uyum sağlayacak. Mesela eşimin de yakasından tuttu kapımın önünde tehdit ederek köy imamının babası kurtarıverdi. Ekmeller Mahallesi'nde o şeyde eşimle darp aldığım zaman jandarmaya giderken Ekmeller Mahallesi'nde arabamızın önünü kesti. Arabamızın kapısını açtı. Babası İrfan Aydemir eşimi enlen aşağıya arabaya deyip Ekmeller Mahallesi'nde de tehdit etti. Yani bu birkaç oldu böyle. Bizim hayati tehlikemiz var. Artık ben gayri araziye gitmeye, hayvanıma bakmaya çok korkar oldum. Büyüklerimden yardım bekliyorum.
Suç duyurusunda bulundunuz mu?
Bulunduk. Evet. Geçen sene de bulunduk, bu sefer de bulundum. Hepsini aldım. Başımda, beynimde 10 tane dikiş var. Vücudumda siyahlar var. Sol elimde ezilme, parmaklarımda, bileğimde ezilme var. Sağ elimin parmağında burada da darbe var.
Sopayla mı başınızı yarmıştı?
Evet, sopayla vurdu.
Olay anında bu başörtü mü vardı abla?
Bu başörtüyle geldim.
Vereceğim, dur bekle.